Bu bebek sesi.
Videoya şu anda nasıl başlayacağım bilmiyorum bile. Az önce iki tane gebelik testi yaptım ve ikisi de pozitif çıktı ve bilmiyorum yani. Ama testlerin bozuk olma ihtimali var mı sizce? Yani ikisi de aynı ve ikisi de direkt pozitif çıktı. Yani keşke bir tanesine su damlatsaydım. Yani vücudumda bazı belirtiler vardı. Hani neden gebelik testi yaptım derseniz, vücudumda bazı belirtiler vardı ve hani internette onlara baktığımda böyle bir şey olabilir diyordu ama ben böyle ihtimal vermiyordum. Ama yine de iki tane test aldım. Hani bir tanesi bozuk çıkar, bir şey çıkar diye ve ikisi de direkt pozitif çıktı. Başka eczaneden de test alacağım birazdan. Onları da deneyeceğim. Yani aslında Emre ile zaten bebek istiyorduk. O yüzden hani şey değil, şu an mutluyum ama çok yani böyle bir ihtimal gibi ya hani hala gerçek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden daha test alacağım. Yani testler bozuk olabilir. Aynı marka ikisi de, ikisi de bozuk olabilir. Bir şeyler ters gitmiş olabilir. O yüzden başka marka testler de alacağım. Şimdi onları da deneyeceğim. Sonra da hastaneye gideceğim yarın. Eğer onlar da bir negatif çıkar, pozitif. Ya böyle bir şey olabilir mi şu anda?
Hani eczaneye gidip birkaç tane daha test alacağım demiştim ya, tekrardan gittim eczaneye. Başka bir eczaneye bu sefer. Daha güvenilir olduklarını söyledikleri bir test verdiler. Daha erken tarihte bile algılayabiliyormuş hamileliği. O yüzden ondan da iki tane aldım. Daha önce de iki tane almıştım. Ve bu yaptıklarım da pozitif çıktı. Yani dört testten de bozuk olma ihtimali var mı bilmiyorum. Ya da başka bir sorundan dolayı o hormon yüksek çıkmış olabilir mi? Bilmiyorum. Ama bunu Emre şu anda burada değil. Gelecek biraz da onu söyleyeceğim. De yarına randevu aldım doktora. Yani doktorun söylemesi gerekiyor buna inanmam için. Çünkü şu an bilmiyorum. Bir on dakikaya falan Emre geliyormuş ve testleri şöyle koydum. Salona girince direkt görmesini istiyorum. Herhangi bir kutuyla falan uğraşmadım. Bakalım. Geldi. Çok heyecanlıyım. Geliyor mu?
Hı hı. Değil mi?
Gel. Bak.
Ne demek bilmiyorum ki.
Pozitif demek.
Gerçekten mi?
Aşkım. Yarın doktora gideceğiz.
Gerçekten mi?
<laughs> Dört tane aldım. Hepsi nasıl pozitif çıkabilir ki değilse?
Hmm. Benim küçük annem. Hmm.
<laughs>
Aa, hiç gerçek gibi değil.
Değil zaten, ben inanmıyorum hala. Ama dört tane nasıl aynı çıkabilir ki?
Ya bunu durduralım, sonra soracağım.
Hmm. Ay çok tatlış. Nasıl yani?
Evet, pek beklemiyorduk.
Nasıl yani? Gerçekten mi? Ay maşallah. Ay inanmıyorum. Ay. <laughs> Bak şimdi ya.
Babamı bekleyecektik ama dedi gidiyorsun şimdi, hadi bir şey yapalım.
Aa.
<laughs>
Ay çok sevindim.
Biraz çok be- beklentisiz oldu ama.
Ay çok mutlu oldum. Ay, ay, çok iyi.
Ay biz de çok şaşırdık.
Hadi. Ay, tebrik ederim. Bak şimdi.
Daha yani
Hamster'a benziyor dedim. Oo.
Ay fark ettin mi?
<laughs>
Şu an, şu an. İyi ki çekmedim şu anda.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Hadi bakalım inşallah.
Ay çok iyi ya.
Tek mi? Çift mi?
Onu bilmiyoruz, çok küçük.
bilmiyoruz.
Ay ya. Bak küçücük.
Hadi bakalım inşallah.
Daha çok
Ay,
Çok
küçük ya.
baksana.
küçük.
Ay ama maviş bak. Maviş yani.
<laughs> Bunlar hamster'a benziyor ha, değil mi?
Çok tatlı ya. Çok iyi ya. Evet.
Bak hediyemiz.
Evet. Ben size ev hediyesi aldım.
Biz de sana hediye aldık.
Sence nasıl bir şey?
Bilmiyorum, açayım mı?
Hmm.
Ya abla ya gitme. Ya sen niye anne?
<laughs> Hemen anladı ha. Bu yaştaki çocuk hemen anlıyor.
Of ya.
Bak, bebişko var. Niye sevinmedin lan?
Ya yeter ya.
<laughs>
Sen de size...
Evet lan artık ya. Ama bak sen bunu sadece sevmeye geleceksin Pelin, öyle düşün yani.
Aynen, senin buna bakmaya ihtiyacın yok. Sen sadece seveceksin, gideceksin.
Arada böyle arada hediye getireceksin falan böyle.
Ay iki tane mi?
Hayır, <laughs> dört tane var. Bir tane, bir tane.
Hı.
<laughs> Sadece ben fazla test yaptım.
Tamam. Şaşırdım.
Sevinmedin mi?
Yani çok geçirdim.
<laughs>
Oy.
Hediyemiz baba.
Ya baba anlamadım.
Bana mı?
İkinize.
Annenle ilgili de mi?
Evet.
Oh, hadi. Ay merak ettim.
Al sen.
Это подарок Ален мне и сразу. А?
Oo.
Aa, hamile misin? Aa!
Ay! Gel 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 kızım gel.
Valla. Allah.
Bir torunum daha oluyor ay.
Allah.
Allah'ım yarabbim. Ay ne kadar çok sevindim.
Aa. Aa, ben de diyorum küçük kutuda ne olabilir hediye?
Öyle. Tebrik ederim.
Allah şok oldum.
Allah.
Ay Virgül valla.
Ay ay çok çok sevindim, çok sevindim. Allah'ım yarabbim ya.
Не знаю.
Ay, очень kutluyorum.
Bak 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 sen teyze olacaksın, teyze teyze.
Allah.
Ay maşallah.
Ay. Aa, gel gel gerçekten.
Ay ay.
Kalbini bile duyduk.
Duydunuz mu? Ay.
Офигеть,
Ay maşallah, ay maşallah.
Oha. Ay inanamıyorum.
Ay duygulandım ya.
Oha kaç o kaç? Kaç ay gözleri açtı.
Vallahi duygulandım ya.
Ay я не могу.
Ay.
Yani şimdi al.
Bir gün şaka mı? Bir gün gerçekten mi? Bir gün gerçekten.
Şaka mı bu?
Hayır değil.
Aa, inanamıyorum. Şaka mı Birgül?
<laughs>
Aa, aa. Oha, inanmıyorum. Haberler sende. Biz klasik devam.
Pis klasik devam.
Gerçekten mi?
<laughs> Ne bekliyorsun ki?
Bebek.
<laughs> Böyle mi? <laughs>
Ne? Gerçekten mi?
Bak elleri bile oluşmuş, fotoğraflarını atarım. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Çok tatlı değil mi? Ay heyecanlandım. <laughs>
Kaldım böyle.
Bir şey gösterecektim.
Hı.
Ters tutuyormuşum.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten mi?
Sen şaka yapıyorsun.
<laughs>
Sen ciddi misin? Ağlayacağım şimdi.
Şöyle göstereyim, fotoğrafını da atarım. Buradan net belli olmuyordur.
Ya!
<laughs> Minik teyzoşlar.
Ağlayacağım.
<laughs>
Ay sonunda bir yeğenim olacak. Çok mutluyum.
İnanamıyorum ya.
Çok.
Yemin ediyorum ağlayacağım ya.
<laughs> Birkaç ay önce sınavlar için ağlamıyormuşuz gibi şimdi de bebişle uğraşıyorum.
Aa, şoktayım. Aa. Ya. Ay çok sevindim ya.
Evet.
<laughs>
Şoka girdim an.
As- Heh.
Ne?
<laughs>
Oha! Oha! İnanmıyorum. Sen şaka mısın? Şok içindeyim. Ay şok içindeyim. Ya tebrik ederim.
Şimdi diğer videoyu at bakalım.
Dur şimdi bir tane de video atacağım. Attım videoyu.
Bakıyorum.
<laughs> Ya.
Ya tebrik ederim ya.
Gerçekten çok mutlu oldum.
Nasıl olmuş?
Ay.
Dur bakayım ben bir şey yapmadım.
Ne yap? Ay.
Ne fark var kız?
Aa, sen hamile misin? Ben de hamileyim. Şaka söyleyecektim sana. Biz de hamileyiz. İşte şaka yapıyorsun. Bunu söylemeye geldik sana.
Kanka. Bak bunun, bak bunun olmasını o kadar çok istiyorduk ki böyle bir şey olamaz yani.
O kadar da yarın doktora gideceğiz zaten, bizi doktora götürün diyecektik.
<laughs> Beraber gideriz var ya. Hadi gidelim.
Ben de sana biliyorum. Ben de hamileyim diye annemlerden öğrendim.
Biz, bizimki bekliyor, söylemeyi bekliyordu bir gün.
Gerçekten. Biz de bekliyoruz Abdullah'la pusuya yattık. Hadi içeri gidelim diyoruz.
<laughs> Kanka vallahi ya.
İnanmıyorum, çok mutluyum.
Şu an,
Ya
Ya oha bana.
şu an yani ta- tam olarak böyle bir şey olsun o kadar çok istiyorduk ki yani.
söylemiyorsun. Ya ben içimden geçiyorum ya, bu şerefsiz bir gün hiç sesini çıkarmıyor. Ya o da hamileyse falan yapıyorum. İyi diyorum, şimdi biz beraber beşik seçeriz artık hani mobilyayı bırakıp.
Ay benim içime kız doğuyor. Seninki de erkek, hallettik bu işi de.
Bana herkes zaten kime söylediysem erkek dedi. Bir de ben bir de bir gün diyorum benden önce çocuk yaparsan seni yırtarım bir gün diyorum.
Evet. Kanka işte o yüzden biz çok korkarak <laughs> söyleyecektik zaten.
O kadar dua ettim ki. Hatta sen beni geçen aradın ya, Allah'ım ne olursun hamile olsun
Bir böyle yapıyor.
Kanka işte vallahi.
falan.
Böyle yapıyor. Bir, efendim kadar bir şey mi söyleyeceksin?
<laughs>
Yo diyorum.
Hayır gülüyor bir de. Ne var, bir şey mi oldu yapıyor yani, bekliyor bir şey söyle.
Va- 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 varsa söyle yani. <laughs>
Kanka çok şanslısın, öğrendim ben.